Merhaba. Bugün elimizdeki şu tabloya biraz daha yakından bakacağız. Türkiye'deki üniversitelerden psikoloji mezunlarının memnuniyetini gösteren veriler var önümüzde. Amacımız da sizin için bu rakamların hani sayılarının ötesindeki anlamı çıkarmak. Hangi üniversiteler öne çıkıyor, neden? Gelin bir bakalım.
Evet, bu tablo oldukça detaylı aslında. Yani sadece genel bir memnuniyet puanı vermiyor. Üniversiteleri işte aidiyet duygusu gibi, sonra eğitimin işe kabule etkisi, kullanılabilirliği ve hatta üniversitesini önerme gibi farklı başlıklarla da değerlendirmiş. Bu da bize hani daha bütüncül bir resim sunuyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Listenin en tepesine baktığımızda hemen şeyler dikkat çekiyor. İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi 356 puanla, sonra Boğaziçi Üniversitesi var 353 ve MEF Üniversitesi var 344 puan. İlk üç bu şekilde. Özellikle Bilkent'in şu aidiyet ve önerme puanları çok yüksek, 91 ve 92. Mezunlar üniversitelerini seviyor ve tavsiye ediyor anlaşılan.
Evet, aidiyet önemli bir faktör. Bakın Boğaziçi'nin aidiyet puanı da 94. O da çok çok yüksek. Neredeyse tavan yapmış.
Doğru, Boğaziçi de o konuda zirvede. Peki işin ilginçleştiği yer neresi sizce bu tabloda?
Bence farklı üniversitelerin farklı alanlarda nasıl parladığı. Yani her üniversite her şeyde en iyi olmak zorunda değil. Mesela bakın 6. sırada ODT var. İşe kabule etki puanı oldukça iyi, 88. Bu yüksek bir rakam.
Evet, 88 oldukça iyi. Yani ODTÜ mezunu olmak iş bulmayı kolaylaştırıyor gibi bir sonuç çıkıyor buradan.
Aynen. Ama hemen yanındaki kritere eğitimin kullanılabilirliğine bakınca puan 78. Bu da mesela 3. sıradaki MEF Üniversitesi'nin 87 olan kullanılabilirlik puanından daha düşük.
İlginç bir fark. Yani ODTÜ işe girişte avantaj sağlıyor ama MEF'in eğitimi belki çalışma hayatında daha mı çok kullanılıyor? Böyle bir yorum yapabilir miyiz?
Olabilir, evet. Ya da belki MEF'in eğitim içeriği daha pratik odaklıdır. ODTÜ daha teorik bir temel veriyordur ama marka değeri işe girişte etkili oluyordur. Farklı yorumlar mümkün tabii.
Anladım. Yani bu bize şunu gösteriyor aslında. En iyi üniversite diye tek bir cevap yok. Sizin önceliğinize göre değişiyor. Hani ne aradığınıza bağlı.
Kesinlikle, kesinlikle. İşte bu alt kırılılar bu yüzden çok değerli. Yoksa sadece toplam puana bakıp geçmek yanıltıcı olabilir.
Biraz daha aşağılara inelim mi listede? Orada da ilginç noktalar var gibi. Mesela 9. sıra İstanbul Üniversitesi. Genel puanı diğerlerine göre biraz daha düşük ama aidiyet duygusuna bakın 90. Bu da çok yüksek.
Evet, bu çok dikkat çekici. Demek ki oradaki mezunlar arasında da güçlü bir bağ, bir topluluk hissi var. Üniversitelerini seviyorlar.
Bir de şu var, 9, 10 ve 11. sıralara bakın. İstanbul Üniversitesi, KTO Karatay, İzmir Ekonomi.
Puanlar ne kadar yakın birbirine. 322, 322, 316.
Evet, o aralıkta bayağı bir kümelenme olmuş. Rekabet sıkıymış orada demek ki.
Aynen.
Kırılımlar bize ne anlatıyor? Toplam puan hikayenin sadece bir kısmı. Belki de tamamı değil. Sizin için öncelik ne? Güçlü bir aidiyet mi? Hani İstanbul Üniversitesi gibi. Yoksa eğitimin iş bulmaya doğrudan etkisi mi? ODTÜ örneğindeki gibi. Bu veriler işte sizin kişisel hedeflerinize, beklentilerinize göre hangi üniversitenin size daha uygun olabileceğini düşünmenize yardımcı olabilir.
Çok doğru. Yani sizin için en iyi listedeki birinci olmayabilir pekala.
Tam olarak öyle.
Peki tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak dinleyicilerimiz için ne anlam ifade ediyor bu tablo? Şunu gördük ki evet, Bilkent, Boğaziçi, MEF gibi üniversiteler genel memnuniyette öne çıkıyor. Ama farklı kriterlerde başka üniversitelerde parlıyor. Memnuniyet dediğimiz şey tek boyutlu değil anlaşılan.
Aynen öyle. Bu veriler hani belirli metriklere dayanan bir anlık görüntü sunuyor. Bir başlangıç noktası sağlıyor diyelim. Belki son olarak şöyle bir soruyla bitirebiliriz, üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz bir soru. Bir üniversitenin başarısını ölçerken sadece mezunların kendi beyan ettiği memnuniyet sizce ne kadar yeterli bir ölçüt? Ya da sizin için kişisel olarak memnuniyet ne demek? Aidiyet mi ağır basıyor, iş bulma kolaylığı mı, yoksa aldığınız eğitimin pratikteki karşılığı mı? İşte bu sorular belki de bu verilerin ötesine geçip daha derin düşünmenizi sağlayabilir.
Tercih bir seçim değil, bir sanattır. Ustasıyla yapın. Next Kariyer, takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın.